Bir bakak bir boka yaramıyorsa satak. Kurabiye.
Anamız kurabiye göndermiş. Kız olunca da babamız para gönderiyordu değil mi?
He. beş yüz kağıt atayım.
Kurabiye. Ben balıklarımı satamadım. Neyse bugün iyi para kazanırız. Hele bir G O da açak ya. Ne çıkıcı. Bugün açık herhalde.
Evet. Gel ortaya açık. Öğretmen abla neredesin?
G O da açmak kaç kağıttı?
yirmi beş.
Ee, çok açamayacak o zaman. Bana para göndersene.
Ben açarım onu, niye göndereyim? Daha bu açana kadar. Hiç benim param mı var ki? Verdim sulama kapını.
Param bitti.
Nasıl param bitti?
yüz altmış beşim vardı zaten.
Expert ne oğlum?
O dokuz tane şey verdi.
Ekspertiz gibi bir şey mi?
Gıda. Sen alıyor biliyor musun o hediyeleri?
Bakmadım. Oo. Kedi balığı gidiyor muyuz?
Sen koş, ben Frozen Tear bulacağım bir tane.
Şu halk evine ben bir bakayım da. Okuyamayayım bir şey. Yarın gidelim. Çek. Kömür öz ormanı nerede? Sıçıyla verdim bize. Sarı zırnık niye oğlum?
O neymiş şöyle ya?
Ben anlamadım.
Güzel tohum veriyor ama beleş para veriyor. iki yüz elli gold artı dokuz tohum verdi. Beleş para en sevdiğim.
Ooo, kabarcık mı? Dayanamam.
Uuu, kaparcık mı o? Dayanamam. O neyle sen nasıl oraya atayım?
Dayanamam. Tutamayayım ben bunu. Çok oynak.
Nasıl o kadar ileri attın lan?
Balıkçılığın seviyesi fazladır.
Aa, bitti.
İyi. Evet, balıkçılık, balık, denizciliydim ya, onda uzağa gidiyor. Doğru.
Güzel, hedeflerimizin birini yaptık. Tek bir şey kaldı.
Ne?
Para. on üçe kadar biraz para toplayacağım.
Havuç tohumu çıktı. <clears throat> Güzeldir.
Yes, Allah kerim. Enerji sorununu da bir şekilde çözelim.
Bu ne arkadaş? Aa. Sabahtan beri taş kırma sonunda. Merdiven çıkmıyor. Taş kırıyorum, merdiven çıkmıyor.
Biz ne yapak? Bizim de cebimizde para yok.
Benim cebimde kırk kağıt var. Ne konuş?
Ne yapak? Bende para mı var?
Var.
iki bin kağıdın hepsi gitti adama ya. Göt.
Ulan sen çantada upgrade'lemedin.
Ben de
Ne ara dört bin kazandın sen?
balık satayım.
Biz de sattık. Öyle bir para yok.
Ya altı yüz kağıdım daha cebimde. Para gözümü biliyor, ne yapayım? Dayanamıyorum.
Adamın para gözlüğe bak.
Olur ya kıyafetlerin neyse.
Sebastian denizde midir la acaba? Ya da evine dönmüş müdür?
Evet.
Döndü herhalde.
Cuma içer şimdi.
Oturup bir yılan balığı tutmamız lazım. Şey gelmiş. Yeni olta getirmişler herhalde. İki tane şey tak.
Allah Allah. Ne işe yarıyor?
İki tane tıpa takabilirim de oyun sonu.
Hmm, iyi.
Şey. Oğlum adamın biri yapıp balık şeyin yarısını kapatıyor. Büyütücü takıyor.
Evet, bak oğlan aşağıda mı? Oğlan evinde değil. Ne de bu oğlan?
Kara yok lan.
Kara değil ya bu. Beyaz lütfen. Teni beyaz herifin.
Ya kardeşim.
Herkes senin gibi değil.
Lafın gelişi. Sus koca burun.
Hı.
Senin burnundan biz rengini göremek ne yapak?
Sana ne demeli?
Her zaman rengin belli. Senin burnundan göremeyik biz.
Tamam. Hediyesini verdik. Hala bir kalbim ben ya. Niye bir kalbim ben? Kaç gündür arada da konuşayım herifle.
Para lazım bana. Para lazım bana.
Şu bir herkesle konuşacak ha.
Para, para lazım.
Kurabiyem varmış, yememiş.
Bana para lazım. Evet. Artık.
Ben yatmaya gidiyorum.
Ya yürüyeceğim. Hızlı ek falan bulabilir miyim acaba?
Ben hala çocuk şubenin üstesinden gelemedim yalnız.
Oğlum niye şey tohumlarını ekinsin?
Ekmeyeyim mi?
Oğlum o yazmak.
Niye?
Yıldız şey çıkıyor.
Ee, bir şunu koyak. Bundan koyak. Göt kantır.
Göt kantını.
Ha, göt kantır. Her şeyimizi vergilendiriyor.
Göt.
Bu ne ya? Elimizin altında internet yok mu ya? Ben niye şeyi ametist öğrenmek için Counter'a gideyim? Tamam, her şeyden aldım.
Serkan. Yarınki hava durumuna bakalım.
Ben uyuyorum.
Yarın güneşli.
Dur bir dakika. Şu balığı da atayım da ben.
Yatalım artık. Heh, solucan kutusu. Çok önemli. Güzel. İyi para geldi. Bugün.
iki binde değil mi upgrade basma?
He.
Hmm. Halk evine bir gideyim mi ne edeyim?
Ba- balık şeyi mi yapsam ya? Kendine su versene.
Hemen.
Benim suyum yok. Her şeyden bir tane ektin mi sen?
He.
İyi. O zaman hala ilk yıldan bitirme şansımız var.
Halk evine, şimdi halk evine gidecek de büyücüyle konuşacak da.
Evet ben konuştum. Dün girdim.
Sen yaptın mı?
Her dün girdiydim. Ha şimdi konuştum.
Ha, yarın mı atıcı be şeyini onun? Bilgisini yarın verici.
He. He. Bugün orayı kontrol edersen içeriği yarın verdik.
Tamam, bunu kontrol ettim.
Yarın önüme geldik.
Gideyim yanına. Yarın.
Bizim mantar şey ne zaman gelecek?
Mantar neyi?
Mantar yeri. Para kaynağı.
Gelir herhalde biraz daha. Demetrius'un halletmesi gerek.
Giydim düz çabuk. Peki kurutucu verici. Ne bu? Dandelion. Ha Nautilus. Derinler.
<laughs>
Dalmayacağız bugün. Derinlere dalmak yok. Soğan gördün mü? Hiç.
Ne gördün mü?
Pırasa. Pırasa.
Yok.
Tabii.
La bugün açmayayım bu dükkanı.
Sabah şey.
E niye dışarıda dükkanda değil bu? Dolani.
Canı sıkılmış.
Çöp karıştırırız. Ekron çıkıyor. Bu ne böyle ya? O güzel.
Kolay ya.
Oo baloncuk.
Kabarcık mı?
Nautilus Shell ne bokuma yarıyor?
Niye bağışlayıp satarsın?
Başladım, tekrar çıktı.
Sat. Ya da tut. Bir tane kitap var.
Kıyafet yapılayım mı?
Bilmiyorum. Bir tane kitap var. Müzeden çıkan eşyaların fiyatını üç katına çıkartıyor.
Derinden gelen nefret ne dedi o Nautilus?
Derinlerine dalma, öyle bir şey değil.
Derinden gelen bir şey de dedi ya.
Ok değil o zaman. Derinlerine geleceğim. Pike gelir en fazla.
Kendi geliyor işte.
Pike da var.
Pike çok derinden çıkmıyor ya. Derin yerde tanıdıklarım vardı da.
Kapağı çok güzel. Bugün de kapağı yani üçüne sıçtık. Çok güzel.
Pike adam yüzük. Bu direkt denizin üstünde yürük. Nautilus.
Nasıl yürüyor onu da açıkla.
Deniz toprağının işte üstünde yürük. Herif.
O da üstünde ölmüyor. Denizin tabanında yürüyor.
İşte tabanında yürük. Yok, Nautilus yani İsa.
Tabii.
Allah güç verdi.
Öyle yarı. İsa yürüyor mu ki?
İsa yürüyor ya suyun üstünde.
He. Kim yalıydı oğlum?
Musa yarık.
Kantılıyor o zaman.
Nasıl kantırlı?
Yürüyeceği yeri yarıyor.
He olabilir.
Yolunu kes.
Yolunu kesiyor öyle. Doğru. Garip garip mucizeler yazmışlar arkadaş. Şey mitolojisinin, Yunan mitolojisinin şeyler daha güzel bence. Özellikler.
Evet. Sapık Zeus var. Her önüne gelene gidiyor.
Hades'te görürsün zaten.
Evet gördüm. Çok güzel.
Değil mi? Ya bir de o Yunan mitolojisinin şeyi güzel. Ee, bu adam şey yapabiliyor. Kendisi de uydurabiliyor. Herkes uydurabiliyor. Mesela ben şey olayım. Kral olayım veya işte kralın bir kızı olayım, bir şeyler yapıyorum. Ne bileyim milleti pus, pusu yaptım. Geceleyin boğdum öldürdüm. Yastığında sonra dedim ki bu gücü bana Allah verdi.
Ne güzel işte.
Diğer mitolojilerde bunu yapabiliyor mu?
Yani şimdiki yapsan kötü olurdu.
Niye?
Kazık sana girerse.
Kazık nasıl bana gidiyor ya?
Seni boğarlarsa bana bu güç verildi diye.
Vallahi şey mehdud olan ya, etrafta hiçbir şey yok. Herif kafasına göre içmeyin günahlığını da kaldırdı. Oruç tutarken su da için dedi.
Ona inanan çok. Adam bir dediği bana niye inanmıyorsunuz diye. Ona inanan lazım. Bizim Mehmet gibi.
Mantıksız da konuşmuyor. Su yaşamınız için önemli, serli falan dedi. Herif kaldırdı. Ben o herifi, tamam mı? Diğer tarikat şeyhlerinden daha üstün.
Şimdi ne yapsam? Güzel soru.
Peki burada yaşayan gençlerin hepsi niye burayı dar görüyor, küçük görüyor? Biz büyük şehirden kaçıp buraya gelmedik mi?
He.
Niye buraya geldin falan değiller, büyük şehre gitme özlemi çekiyor bunların hepsi. Gençlerin hepsi ama ha. Niye?
Oğlum insan bilmediği şeye gider.
Ya büyük şehirde ağzımıza sıçtılar, gördük.
Bunlar görmedi.
Doğrudur.
Niye kediye su vermiyorsun?
Kediye su vermemiş miyim? Bir bakayım.
Ayıp ya. Hayır adı suluğumuz yok. Kediye de bakmayın. Abi elini ayağına düştük. Şu kediyi sula dedik.
Nerede su kabı kedinin?
Aşağıda.
Nasıl aşağıda ya?
Ortada.
Ortada mı? Bakayım. Buradan buradaymış. Buraya su kabı mı konur ya?
Oğlum herkese yakın işte. Sen de bir şey beğenmeyin. Demir altın.
Ne aldın lan sen oradan?
Demiri çaldım ya, fırına atacağım.
Ee, demire mi ihtiyacın var ki?
Geri dön. Ama geri dönüşüm makinesi yapacağım ya. Beleş kuyu.
He, iyi olur ya.
Altın demir bir tane de işlenmiş kuyu lazım.
Bakayım, öğrendik mi onu? Ben öğrenmemişim.
Balıkçılıkta.
Uyudum ben.
Hayvan biz salak mıyız? Niye şey yapmayak? Çöpleri dönüştüreceğim. Altın demir basacağım. Yaza fışkiyeyle gideceğiz.
Ha, benim de geldi. Recycling.
Oba. Çok güzel.